Şöyle sıkıca ipe bağlayacağım. Önceden burada çalı vardı. Alın lan size çiçek getirdim. Çiçek çiçek kurdiyel. Kaçak çalı. Ağacın arasında oldu mu böyle damı görünür cebinde koruyor. Al sana çiçek getirdim. Sevgililer günün kutlu olsun. Sen hele bize her gün sevgili zaten. Gelin. Dur dur engen öbür bu şeye de kalın, sümbüle de kalın. Dur kuzum. Hı, ye bakalım. Al. Hı, ver bunu da sümbüle de kalın. Oy benim çocuğum. Tür getirmiş sümbülümüze. Çiçek getirmiş. Çiçek çiçek. Gel sümbüle de bağlayıp gelelim, tamam mı? Al sümbül bakalım. Anan sana çiçek getirmiş, tamam mı? Kara sümbülüm benim. Gittiğim yerde ne kızım elim boş gelme ne yapayım? Ilıkıyorum gördün müydü? Al bakalım ye sana afiyet olsun, tamam mı? <laughs> Şöyle dursun.